Değerli arkadaşlar, bu hafta sizlere günlük yaşamını sağladığınız, doğduğunuz, büyüdüğünüz şehirleri ve o şehirlerin ekonomi ile ilişkisini anlatmaya çalışacağım. Konuyu sade ve genel hatlarıyla aktarmak için üç temel başlığa ayırmak istiyorum. İlk olarak şehirlerin ekonomik süreçlerde ilgisi var mı? Diğeri, ekonomik gelişim için şehirlere nasıl ve hangi yöntemlerle yatırım yapılmalı? Son olarak ise tüm bunların çevresel faktörleri nelerdir ve burada hangi, ne gibi hususlara dikkat edilmeli? Bu sorulara cevaplar arıyor olacağız. Şehirlerin ekonomisi ne kadar sürdürülebilir ve kendine yetebilirse ülke ekonomisi o denli büyüyecektir. Şehirler için altyapı, sürdürülebilirlik, kentsel yenileme, sosyal alanlar gibi başlıca yapılanmalar toplumun refah düzeyini ve bölgesel kalkınmayı önemli derecede etkilemektedir. Ayrıca yatırımların dengeli ve planlı bir şekilde dağılması gerekmektedir. İlk olarak gelişimin ekonomik gelişimlerle doğru orantılığını aslında tüm gelişmiş ülkelere baktığımızda görebiliyoruz. Neredeyse refah seviyesi ya da ekonomik büyüklükleri en yüksek olan şehirlere baktığımızda aslında kentleşmenin, altyapının, turizmin, sanayileşmenin, teknolojik altyapının gibi üst seviyede olduğunu gözlemlememiz çok da zor olmasa gerek. Gerek refah seviyesi olarak, gerek ekonomik büyüklük açısından bakarak bunu görebiliriz. Örnek verecek olursak Viyana, Singapur, Montreal, Cenevre, Doha, Zürih gibi refah seviyesi üst sıralarda olan şehirler ya da Tokyo, New York, Los Angeles, Londra, İstanbul, Şangay, Chicago gibi ekonomik büyüklüğü olan şehirlere baktığımızda tüm bunlarda kentleşmenin, şehirleşmenin üst sıralarda olduğunu çok net bir şekilde görülmektedir. Yani ekonomi için buna hayat kalitesi tarafından baksanız, doğrudan ticari olarak da değerlendirseniz, şehirleşme aslında şart diyebiliriz. Bunun altını çizmekte fayda var. Neresinden bakarsanız bakın, kentleşme günümüzde olmazsa olmaz durumda. Yani yapmak istediğiniz şey her ne olursa olsun şehirleşme burada konunun başını çekecektir. Burada diğer bir husus ise ekonomik gelişim için şehirlere nasıl ve hangi yöntemlerle yatırımlar yapılmalı sorusuna cevap bulmaktır. İşte tam burada gelecek hakkında bir takım vizyon geliştirmek şart gözüküyor. Geleceğe ilişkin öngörüleri bir takım simülasyonlar yardımıyla ihtiyaç analizlerinin belirlenmesi gerekir. Ve yatırım yapılması gereken hususların bir an önce hayata geçirilmesi elzemdir. Çünkü şehirlerin ekonomik süreçlere ilişkisi az önce bahsetmiş olduğumuz gibi doğrudan ve neredeyse birebir ölçüde gerçekleşmektedir. Şehirlerin ekonomiye etkisini görebileceğimiz en önemli göstergelerden birisi de tıpkı yerli projemiz Türkiye'nin otomobili TOGG'da olduğu gibi mobilite ekosistemleri ve akıllı sistemler diyebiliriz.
Merhaba Alper, hoş geldin. Bugün Zeynep'le evlilik yıl dönümümüz. Takviminde sıfır dokuz otuzda Togg Plaza'da satış ekibiyle bir saatlik toplantım olduğunu görüyorum. Oraya mı gidiyoruz?
Artık günümüzde ve
Evet.
Togg Plaza'ya rota oluşturuyorum.
gelecekte kullanıma açılmış bu teknolojik gelişmeler şehirlerin de buna hazır olması gerekliliğini çokça
Yolculuk süresi elli dakika. Şarjımız yeterli. Park yeri rezervasyonu yapmamı ister misin?
Evet.
artırıyor. Günümüz ve geleceğin teknolojilerine ayak uydurabilmek için şehirlerin bu gelişmelere ayak uydurması ve hatta geleceği yakalaması için
Alper, evde kimse yok. Evden ayrılış senaryosunu başlatayım mı?
Evet, lütfen.
teknolojik yatırımlar cazip koşullar sunup yatırımcıları çekmesi rekabet açısından şart gözüküyor. Akıllı evlerin, akıllı sokakların, akıllı şehirlerin olduğu bir geleceğe giderken şehirlerin ekonomiye direkt etkilerini söylememiz pek de şaşırtıcı olmasa gerek. Bunun için farkındalık oluşturup bulunduğu şehre değer katmak isteyen oyun kurucuları çok da geç kalmadan ulaşım, çevre düzenlemesi, altyapı, enerji ve mobil şebeke açısından gerekli yatırımları yapması zaruri bir durumda olduğunu hatırlatmak gerekir. Pek tabi burada yatırımın yapılması ve hayata geçirilmesinde bir takım faktörler var. Bunlardan ilki finansal faktörler. Diğeri çevresel etkiler, bir diğeri ise stratejik öncelikler olarak söyleyebiliriz.
Bunlardan birine öncelik verecek olursak, Avrasya Tüneli çok da iyi bir örnek olarak önümüzde duruyor. Boğaz'ın içinden beş kilometre kazı yapıp yaklaşık bir milyon metreküp hafriyatın çıkarılması, yüz otuz bin araç kapasiteli altlı ve üstlü tünel yapmanın gerçekten bir mühendislik başarısı olduğunu söylemek gerekir. Ayrıca burada kritik olan bunun tarihi yarımada gibi surların olduğu bir lokasyonda yapılması ayrı bir başarı öyküsünü doğuruyor. Bu projeyi farklı kılan ise herhangi bir tarihi dokuya zarar vermeden çevre ve sosyal açıdan son derecede başarı ile yönetildiği aşikardır. Ki bunun neticesinde iki bin on altı yılında Avrupa'daki en iyi çevre sosyal projesi seçilmiştir. Her şey çok iyi, güllük gülistanlık iken belki de hepimizin sorduğu bir soru var. Bu işin finansmanı ve tüketici ücretleri, yani kullanıcı ücretleri. Çevresel faktörler, mühendislik harikası, her şey tamam ama bir de işin finansal boyutu. İşte burada gelin meseleyi masaya yatıralım. Bu proje yapıldığında tahmini bir milyar dolar gibi bir maliyet oluştu. Burada da ortalama altmış bin araç ve araç başına dört dolar artı K D V gibi bir maliyet hesabı çıkarıldı. Bu fizibiliteyi yapanlar aslında çok önemli kurumlar ve hava kirliliği, trafik, çevresel faktörler, jeolojik ve arkeolojik gibi birçok üst seviye standartlar getirildi ki beraberinde birçok risk olmasına karşın süreç az önce de bahsettiğimiz gibi başarıyla yönetildi. Günün koşullarında proje maliyeti belki önemli bir tutar iken bugünün koşullarına geldiğimizde aynı projeyi hayata geçirmemiz hali hazırda süreci daha da zorlaştırıyor. Aynı zamanda yaklaşık maliyetin tahmini hesaplara göre beş ila yedi kat artma ihtimali ile karşı karşıya olunabilirdi. Tüm bunlara baktığımızda bir takım stratejik projelerin hayata geçmesi elzem gözüküyor. Örnek verdiğimiz Avrasya projesi de bunlardan bir tanesi. Sizce hayata geçmesi doğru muydu yoksa yapılmamalıydı? Hesabını sizlerin takdirine bırakıyorum.
İlk başta da söylediğimiz maddeleri tekrar hatırlayacak olursak, altyapı, sürdürülebilirlik, kentsel yenileme ve sosyal alanlar temelinde şehirlerimizi kurgulamalıyız. Burada özellikle sürdürülebilir temelinde diğer maddeleri de entegre edersek halkımız için öngörülebilir bir hayatı ve kalkınma süreci olacaktır. Yapılaşmalara bağlı olmaksızın kentte bölgesel bazlı olarak eş zamanlı altyapı çalışmaları yapar, kentsel dönüşümleri bina bazlı olmaktan çıkarıp nefes alan bölgesel çalışmalar haline getirir ve çevrelerimizi de doğayla bütünleşik olarak maksimum faydanın sağlayacağı bir yapıya büründürürsek marka kentler inşa etmiş oluruz. Ayrıca kentlerimizi sürekli gelişen dünyaya entegre bir şekilde akıllı ve kendine yetebilir düzeyde kılarak cazibe merkezleri haline getirmeliyiz. Bu noktada şehirlerin coğrafi konumları ve güçlü olduğu sektörlere yönelik de kent tasarımları planlanmalıdır. Şehirlerde hakim rüzgar ve doğal ısı kaynağı olan güneşten maksimum fayda sağlanması da öncelikler arasında olmalıdır. Tüm bunlar çerçevesinde başta yönettiği şehirlerde yaşayan insanlara istihdam oluşturması, o kitleyi dünya ile rekabet edebilir hale getirmesi ve o insanların hayat kalitesini yukarı çekebilmesi için, yani ekonomik refahın elde edilebilmesi için şehirlerin ve onun yöneticilerinin konuya bakış açısı ile icraatleri çok ama çok önemlidir. Şu çok iyi bilinmelidir ki ekonomi yaşadığı şehrin sana sunduğu imkanlarla doğru orantılıdır. Yani bir bakıma şehirler ekonomik gelişmeye doğrudan etkide bulunur. Dolayısıyla geleceğin dünyasına ayak uydurması için bir takım gelişmeleri temel altyapı ihtiyaçlarının mutlaka ve mutlaka hayata geçmesi gerekir. Yarın çok geç olabilir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi haftalar dilerim.